Subhanallah, Sultanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Adın senin Gaffar iken, ayıp örtücü settar iken, kime varam sen var iken, cümrüm ile geldim sana. Subhanallah, Sultanallah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.
Zekiye. Zekiye. Ha niye oturuyorsun?
Değerli hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerinden Allah razı olsun diyoruz. Programımız şu şekilde devam edecektir. Değerli dernek başkanımızın açılış ve selamlama konuşması, muhtarımızın konuşması, Mehmet hocamıza eski toprak olarak bir konuşma söz vereceğiz.
Lan Ali Memme. Gel lan.
Kendisinden çok güzel şeyler dinlemeyi bekliyoruz. Daha sonra bizim geleneksel her yıl oynadığımız gibi burada çuval yarışımız, ip yarışımız, eğlencelerimiz, müzik ve yemek molamız, değerli büyüklerimizin burada ağırlanması olarak devam edecektir.
Ben taşın oradayım. Şu iki tane. Çağırınca gel, tamam mı?
Bugün burada akşama kadar buradayız. Kıymetli Yeşilbağlılar, Yeşilbağ Köyü Yardımlaşma, Dayanışma ve Kültür Derneği'nin düzenlemiş olduğu iki bin sekiz geleneksel piknik, piknik, şek, piknik şenliklerimize hoş geldiniz.
Derneklerin, vakıfların ülkemizde değeri çok büyüktür. Hedefimiz, gayemiz, amacımız aynı tarihte, aynı günde bir araya bir araya sevgili köylülerimizi burada buluşturmaktır. İhtiyaç duyduğumuz bu zaman, en çok ihtiyaç duyduğumuz birlik ve beraberliğe bu zamanda burada buluşturmaktır. Değerli köylülerimiz, bundan tam üç yıl önce üç kişiyle çıktık biz bu yola. Üç kişi oldu tam yedi kişi. Bugün yedi kişi tam yüz altmış beş kişi oldu üyemiz. Resmi bizim karar defterimiz var. Burada bize kimliğini getirmiş, resmini getirmiş, üye kayıt formunu getirmiş, imzasını atmış ve aidatını ödemiş. Tam yüz altmış beş kişi üyemiz var resmi. Bu yüz altmış beş kişi sadece İstanbul'da bulunan köylülerimizdir. Bizim derneğimize gönül veren, sürekli internet sitemizden takip eden, diğer köyümüzde bulunan, Almanya'da bulunan, Avrupa'nın diğer ülkelerinde bulunan köylülerimiz var. Mersin'de bulunan, Kayseri'de bulunan, Tomarza'da bulunan diğer bize üye olmamış köylülerimiz var. Bunları da hesap ettiğimiz zaman yaklaşık beş yüz kişi yapıyor. Bu beş yüz kişi sadece evin reisidir, babasıdır. Bunun hanımı ortalama iki tane de çocuklarını hesap ettiğimiz zaman nüfustan da araştırdığımız bilgilere göre kimliğinde Yeşilbağ Köyü yazan, bakın değerli köylülerim, bu çok önemli. Kimliğinde Yeşilbağ Köyü yazan toplam iki bin beş yüz kişi var bizim köylü olarak. iki bin beş yüz kişi var.
Herhalde.
Onun için derneğimizin yükünün, ağırlığının farkındayız.
Uzak mı duruyor? İyi.
Bu sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Kurumsal bir dernek olarak faaliyetlerimizi çok güçlü bir şekilde sevgili Başkanımız Zafer Albayrak ve genç yönetim kurulu arkadaşlarıyla elimizden geldiği kadar bu taşın altına elimizi koyduk biz.
Tamam, ben çekerim. Bayraktan gözükmüyor ki. Dur dur.
Faaliyetlerimizden en büyük, en çok değer verdiğimiz konu cenazelerimizdir.
Ben size erkeklere verdiğim zaman çekin, tamam mı?
Sizler de biliyorsunuz ki İstanbul'da derneğimiz kurulduktan sonra cenazelerimiz çok farklı olmuştur. Cenaze haberini ilk aldığımız andan itibaren cenaze ekibimiz hazır bir şekilde tutulmaktadır.
Cenazenin olduğu eve aynı anda biz orada oluyoruz. Cenaze evinin akrabasından önce biz orada olduğumuz zaman, akrabaları bizi orada gördüğü zaman çok şaşırıyorlar ve helal olsun size diyorlar. Ne istiyorsanız biz hazırız diyorlar. Diğer bir şekilde de haberleşme. Bilgisayardan cep telefonuna kurduğumuz bir sistemle cenazeyi duyduğumuz andan itibaren bütün köy, köyümüze, İstanbul'a, yurt dışına anında cep telefonuyla haber veriyoruz. Daha önceki derneğimiz kurulmadan İstanbul'daki cenazelerimiz on beş yirmi kişiyle kılınırken cenaze namazı, derneğimizin bu kurulmasından sonra, yaptığımız bu faaliyetlerden sonra sizlerle takip ettiğimiz kişi on beş yirmi kişi çıktı, yüz, iki yüz, üç yüz kişilere.
Asiye abla ben bir camiye gidip su içmeye gidiyorum. Nereye camiye? Şuradaki cami.
Diğer bir faaliyetlerimiz de yardımlaşmadır. Düğünlerimizde, şenliklerimizde, cenazelerimizde üzüntümüzü ve sevincimizi paylaşmaktır. Mesela örneği var. Bir kardeşimiz, köylümüzden birisi kiracıyla sorunu olmuş, karakola düşmüştür. Biz gene gece yarısı oradaydık. Bizi gördüğünde o kardeşimiz inanın gözleri pırıl pırıl oldu. Cana can geldi kardeşimizin. Yine çok şükür ki kardeşimizi rahat bir şekilde o aldık oralara. Yine bir kardeşimiz kaybolmuştu köylümüz, isim vermek istemiyorum. Yine bizim gece saat ikide haberimiz oldu dernek olarak. Akrabasını aradık, gittik aldık köylümüzü. Çok güzel bir şekilde ağırladık, tedavisini yaptırdık. Onun için diyoruz ki, değerli köylülerimiz, bazı köylerimize biz söylüyoruz. Bize yapmış olduğunuz maddi ve manevi değerleriniz hayırdır diye. Onlar da diyorlar ki biz Kur'an Kur'an kursuna, camiye yardım yapıyoruz. Değerli köylülerimiz, bizim burada toplamamızın amacı sadece bir piknik değildir. Aynı zamanda burada birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek, yıllardır birbirini görmeyen kardeşlerimizi aynı tarihte ve aynı günde burada buluşturmaktır. Bizim hedefimiz, gayemiz budur. Gelin olmuş, ilkokuldan çıktıktan sonra evlenmiş giden bacılarımızı özellikle burada bugün toplayarak onları belki ilkokul yıllarından beri görmemiş öğretmenini, arkadaşlarını burada göstererek onlara eski bir anılarını yaşatmaktır. Değerli köylerimiz, daha çok arkadaşlarımız sizlere faaliyetlerimizi anlatacak. Ben burada sözlerime son verirken tekrar bugün burada olduğumuz için hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bilmiyorum ki. Git Hilal'e sor. Bir şunu çekmediler var ya, ben iyi oldu.
Değerli dernek başkanımız Sayın Zafer Albayrak'ı buraya davet ediyoruz.
Sayın ve sevgili Yeşilbağlılar, öncelikle hepinizi selamlıyor ve geleneksel üçüncü pikniğimize hoş geldiniz diyerekten şahsım ve dernek yönetim kurulu adına sizleri buradan görmekten mutluluk duyuyoruz. Zaten amacımız ve gayemiz de böyle bir, bir olmak, birlik olmak, güç olmaktır. Derneğimiz de bunu sağlamak, sizleri uzun süre olsa da birbirlerini görmeyen kişileri beraber araya, bir araya getirmektir.